Evet arkadaşlar, şimdi annemle ne yapıyoruz anne?
Ne yapıyoruz? Barbie Challenge, yani Barbie giydirme, Polly Pocket giydirme challenge yapıyoruz.
Ve şansa giydireceğiz.
Arkadaşlar evet, gözü kapalı yapacağız Tuvana ile. Gözü kapalı kıyafet giydirme challenge. Kıyafetleri şöyle gösteriyorum. Kombinlerimiz nasıl olacak? Ençanımız da bir getirmiş Tuvana.
Hı hı.
Barbie'leri getirmiş. Barbie'leri de göstereyim şöyle. Tuvana Chelsea'leri de getirmiş. Tuvana Chelsea'ler nerede?
Şurada.
Onları da kendi tarafına al. Deniz Kızı Chelsea'yi de getirmiş. Gösteriyorum hemen. Evet, bu karakter nerede? Hangi çizgi filmdeydi? Bilenler yazsın, değil mi Tuvana?
Evet. Şimdi çıkarıyorum arkadaşlar şimdi.
Evet, şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Hepsini çıkardı. Hazırladı. Ve şimdi gözü kapalı challenge başlasın mı Tuvana?
Başlasın.
Tamam. Evet arkadaşlar, gözü kapalı kıyafet giydirme challenge'a hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz.
Evet.
Ay şöyle bir bakmak istiyorum önce nerede ne varmış diye, yoksa çirkin giydirmek istemiyorum kızlarımı. Zaten ben dört tane kız seçeceğim arkadaşlar. Seçtiğim kızlarımı da gösteriyorum.
Ben de bunları alacağım. Aa anne, bunun ayakkabılarını çıkarmamışım.
Evet, bir de şu kızı istiyorum. Çıkar o zaman. Ben bunu seçtim. Bir tane bu Polly Pocket'ı seçtim.
Anne bunun ismi, bunun ismi Polly, bunun ismi de Polly, şunun ismi Lina, şunun ismi Layla, şunun ismi Shani.
Gördüğünüz gibi bir tane daha Polly Pocket seçtim. Bir tane Lina seçtim. Bir tane de Shina. Shina'ydı bu. Evet, Shina seçtim.
Evet, Shani.
Dört tane seçtim.
Ben bunu seçiyorum.
Tuvana
Bir de bunu, bir de şunu. Hayır, şunu.
bir tane daha kız seç bence. Sen Barbie seç ama. Bir tane de bu Barbie.
Bunu alacağım. Bu çok güzel.
Tamam. Onu seçti Tuvana da.
Hadi gözlerimizi kapatalım.
Şimdi be- bebeklerin önüne koy ki giydireceksin ya. Evet, bebeklerini böyle koy. Kıyafet seçeceksin. Kıyafetleri önce kameraya göstereceksin. Kıyafet kızları burada. Tuvana da seçti. Ençanımız çok tatlı bu arada. Onları da gösterelim arkadaşlar.
Bak arkadaşlar, bunu babam almıştı bana.
Bu karakteri unutmuyoruz ama ben yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Hemen şimdi gözleri kapatıyoruz.
Hadi kapatalım.
Önce birinci kızımızın kıyafetini seçeceğiz. Tamam mı? Bir ayakkabı alacağız.
Tamam.
Bir çanta alacağız. Bir de istediğimiz bir aksesuar varsa onu alacağız. Elleyerek bulacağız arkadaşlar.
Tamam.
Hadi şimdi kapattım.
Kapatalım.
üç deyince başlıyoruz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
bir, iki, üç. Seçiyorum. Önce kızımı seçeyim. Hadi şu kızı seçtim. Artık ne çıkarsa. Ee, kıyafet bir tane aldım. Bu elbiseye benzediği için, daha doğrusu öyle hissediyorum. Bir de şey, ayakkabı aldım. Çanta seçtim. Ve kolyeler vardı şurada. Hissedebilirsem bir de kolye alacağım.
Evet, ben seçtim. Tuvana sen seçtin mi?
Seçtim.
O zaman gözlerimizi açıyoruz. Ben açtım. Sen de açtın.
Ben bu eteği aldım.
Ah, aldın. Erken açmışsın. Şimdi arkadaşlar bebeğimi gösteriyorum. Arkadaşlar gösteriyorum. Bakalım nasıl olacak. Tuvana hızlı hareket etmemiz lazım. Çünkü sonunda kombinleri göstereceğiz. Bakalım kimin kombinleri daha güzel olacak. Valla benim kızım çok güzel olacak. Bak kombinleri sonunda göstereceğim arkadaşlar. Şimdi göstermek istemiyorum. Hepsini giydireceğim. Ondan sonra size göstereceğim kızlara. Evet, birinci kombini hazırladım. Sen hazır mısın?
Hazır değilim şu anda.
Çabuk ol Tuvana. Oo. Evet, Tuvana çok harika seçmiş. Şöyle gösteriyorum. Şimdi birinci kıyafeti Tuvana da giydirdi. Tuvana gözleri kapattı. Ben şimdi arkadaşlar ben de gözlerimi kapatıyorum. Ve bir, iki, üç seçiyoruz Tuvana. Bu bir kolları olan bir şey. Acaba ne geliyor bana? Bu ne? Çok anlamadım ama. Şimdi ayakkabı seçtim. Bir tane de çanta seçmek istiyorum. Ee, tamam ben seçtim. Tuvana sen de seçtiysen.
Seçtim.
Yalnız arkadaşlar gözleri kapalı bile harika kombinler yapıyorum. Oho Tuvana sen beni geçemezsin. Bence sizler de topluluk kısmından yoruma yazın. Nihal abla seninki ya da Tuvana'nınki diye. Çok merak ediyorum fikirlerinizi. Sizler de yorumlara yazarsanız en azından kim kazandı bilmiş oluruz. Valla ben bir şey söyleyeyim. Benimkiler gayet güzel oldu. Hem duysal gelişim için de çok iyi arkadaşlar. Gözleriniz kapalıyken hareket etme yeteneği çok önemliymiş insanlar için.
Anne ben yap ayakkabıyı giydiremiyorum.
Zeka gelişimine de yardımcı oluyormuş. O yüzden gözü kapalı bence deneyin böyle şeyler.
Heh, ayakkabıyı giydirdim.
Oo, benim kombinler on numara oluyor ya. <clears throat> Giydirdin mi? Evet, o zaman şimdi gözleri tekrar kapatıyor muyuz? En son göstereceğiz bebekleri.
Kapatıyoruz.
bir, iki, üç. Seçiyorum. Evet, bir şey seçtim. Ellemeye, anlamaya çalışıyorum ama nasıl olacak bilmiyorum. Çok hissedemiyorum da ne seçtiğimi.
Ben kombinleri seçtim.
Yani tamam, sen seçtiysen ben de seçtim. Bir de bu neyse bunu aldım. Evet arkadaşlar, ben de seçtim. Hemen gösteriyorum kombinlerimi.
Ay, ayakkabıları yanlış seçmişim arkadaşlar. Ayakkabılar biri farklı biri farklı olacak. İnanamıyorum kendime. Her yeri dağıttım arkadaşlar. Her yeri dağıttım. Bu nasıl olacak böyle ya? İnanabiliyor musunuz? Ah. Beyaz, white. White'ı seçtik. Beyaz şort. Evet, beyaz şort seçtik. Ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bir tık yanılmasaymışım gene harika bir kombin yapacakmışım. Ama yoldan döndüm arkadaşlar. İnanamıyorum kendime ya. Nasıl yaparım böyle bir hatayı?
Evet, gözü kapalı bile çok güzel seçmişim. İşte çok güzel seçmişim. Gözü kapalı oyunları çok severim. Evet, biraz tuhaf oldu bu kombin ama benimki de güzel, seninki de. Baksana şunu nasıl giydirmişim, mükemmel. Evet, mükemmel. Şu bebeğime bak, şu bebeğime bak. Harika. Arkadaşlar gözü kapalı bir şeyler yapmaya çalışın. Gerçekten duysal zekaya çok e, inanılmaz etkisi oluyor. Şimdi e, son çocuk, ay son çocuk, çocuk anne yüreğe ben çocuk diyor. Son bebeklerimizi de giydiriyoruz arkadaşlar. Gözleri kapatıyorum. Ay kapatamadım. Heh. Kapattım. Hayır, seçiyorum. Şöyle eliyorum. Bu neymiş böyle? Biri şort galiba. Biri de üstüne. Bir bakmam lazım. Evet. Şimdi seçtim ben. Tuvana sen seçtin mi? Seçtim. Açıyorum. Evet. Şu çantayı alayım bari.
Evet, biraz zor bir kombin olmuş bu. Gene maalesef ayakkabılarda farklılıklar yaşamışım. Olsun. Her zaman aynı olacağız diye bir şey yok. Tuvana bir zamanlar arkadaşlar küçükken çorapları farklı giymeye bayılıyordu. Bu da onun gibi bir şey sanırım. Bir keresinde dışarı çıkıyorduk arkadaşlar, şey yaptı. Bir tane ayağına ayakkabı giydi, bir tane ayağına şey giydi, bot giydi. Ama biz karışmadık, öyle gezmek istiyormuş. Öyle gezdi bütün gün. Bir ayağında terlik, bir ayağında bot gezdi yani. Şaka gibi. Herkes Tuvana'ya bakıyordu, bize bakıyordu. Tuvana'ya bakıyordu, bize bakıyordu. Ama ağlatmaya gerek yoktu. Küçüktü yani o zamanlar. Ağlatmaya gerek yoktu. Biz de öyle izin verdik. Bütün gün öyle bir, bir ayağında terlik, bir ayağında bot gezdi. Kışın bir de düşünebiliyor musunuz? Soğukta. Evet, ben son kombini de yaptım. Arkadaşlar bu kazananı siz belirleyeceksiniz bence. Yorumlardan anlayacağım ben en çok hangisini beğendiniz.
Ben giydiremedim şu anda.
Tuvana da giydirdi. Son kombinini yapıyor. Ben bir şey söyleyeyim mi? Birkaç ayakkabı ve çanta sıkıntısı var bende. Ama onun dışında bence harika kombinler. Mesela benim böyle kıyafetlerim olsa ben böyle dışarı çıkarım. Şöyle göstereceğim hepsini size.
Anne keşke benim şöyle bir güzel şık bir elbisem olsaydı.
Senin bir sürü şık bir elbisen var. Bence şükür demelisin. Evet arkadaşlar, kombinleri seçtik. Seçtik. Şimdi ne yapıyoruz Tuvana?
Gösteriyoruz.
Evet, şimdi gösterme vakti arkadaşlar. Evet, benim kombinlerim hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Sadece şu ikisinde bir sıkıntı var. Ayakkabı sıkıntısı, ama onun dışında bence gayet güzeller. Tuvana sen ne düşünüyorsun?
Seninkileri hiç beğenmedim ben.
Benimkileri beğenmedin mi? Tuvana benimkileri beğenmemiş arkadaşlar.
Evet.
Onunkileri gösteriyorum.
Bak. Bak.
Barbie'leri.
Ben şahane yaptım.
Evet. Kıyafetleri de koymuş ama bence şöyle göstereyim. Bence benimkiler daha güzel. Ama şimdi arkadaşlara bay bay zamanı.
Bye.
Haha. Harika bence. Bence benimkiler harika oldu. Bir sonraki videomuzda bakalım neler çıkacak.
Bakın.
Böyle videolar istiyorsanız arkadaşlar, e, almamızı istediğiniz bir oyuncak varsa onu da alabiliriz.
Şimdi bakın gördünüz mü?
Onun da videosunu çekebiliriz. Kanalımıza abone olmayı, videolara like atmayı unutmayın.
Unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Gö gö görüşürüz.
Görüşürüz.